Arkadaşlar anenyumlarınızı makasla kesip, çok yakından yapmıyoruz değil mi? Makasla kestiğinizde hani kurutmaya alıyorsunuz ya bu şekilde kesip de. Aslında bakın bunların hiçbirisi kesik değil, köklü arkadaşlar. Yani ne yapmış? Burada zamanında kök vermiş bu arkadaşımız. Biz ne yaptık? Çıtlatma yöntemiyle aldık. Ne yapıyoruz şimdi? Bakın burada bir tane daha varmış. Şurada şu olay. Görüyor musunuz burada bakın kökünü? Gösterebildin mi?
Evet, görünüyor.
Bir tane kök varmış bakın burada. Biz bunu da böyle çıtlatma yöntemiyle alıyoruz. Bakın köküne. Gördünüz mü? Kuruyacak tutacak diye yapmayın. Riske girmeyin. Esas köklü malzeme budur. Riske girip de anenyumlarınızı atmayın. Yarın çürür, tutturamazsınız. Hani kışa yoğuracak, yaza yoğuracak diyorlar ya işte dikimlerde. Yok yazın koparmayın tutmuyor, yok kışın. Hayır arkadaşlar, tepesinde köklenecek. Bu benim sevdiğim bir kardeşimin anenyumuydu. Sağ olsun bana yolladı. Ben onlardan size video çekiyorum, gösteriyorum böyle. Bakın hatta bir tane de burada var. Şimdi ne yapacağız? Bakalım bir o köklü mü, oradan mı veriyor, vermiyor. Yok, bu buradan vermiyor mesela bak. Yok, vermiyor. Bu ana gövdeden vermiş. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Bunları böyle çıtlatma yöntemiyle, yani köklü yöntemken alacağız. Köklenecek, bekleyecek artık aylarınızı mı yıllarınızı, bir yılınızı verirsiniz yani buna. Ama böyle kesip kesip almayın. Size bunları göstermek istedim. Ben bir arkadaşıma verdim, kestim de kuruttum. Orayı mumladım. Yani öbür günleri bunları mumladım. Öyle verdim. Mumlama yapın. Mumlama işleminden sonra dikim işlemine girin. Yani köklü anenyum alın buradan tepeden. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.